Hijyen, ruhsat ve personel e, ilgili maske, eldiven. Bunlarla ilgili bir denetim yapacağız.
Yenişehir Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ekmek, pide ve unlu mamullerin sağlıklı ve hijyenik koşullarda üretilip üretilmediğini kontrol etmek amacıyla fırın ve pastane denetimlerini sürdürüyor. Koronavirüs ve Ramazan ayı nedeniyle zabıta ekipleri çalışmalarını yoğunlaştırdı. İş yerlerinde iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı, çalışanların kılık kıyafetleri, fırınların temizliği ve hijyeni, ham maddelerin saklanma şartları, ürünlerin son kullanma tarihleri ve gramajları kontrol edildi. Sosyal mesafe kuralına uyulup uyulmadığı da kontrol edilen iş yerlerinde zeminlere sosyal mesafe uyarı etiketleri de yapıştırıldı.
Evet.
Unlu mamul üretimlerinin hijyenik ortamlarda yapılması ve vatandaşlara temiz ve sağlıklı bir şekilde sunulması amacıyla Yenişehir Belediyesi, Başkan Abdullah Özyiğit'in talimatıyla denetimlerine devam ediyor.
Yerlerde evet, ekmek var. Şimdi bak görüyorum abimizin ayağında terlik var. Abimizin ayağında terlik var. İvedi bir şekilde ayakkabınızı ve çorabınızı giyiyorsunuz. Çalışan burası fırın olduğu için. Maskesiz, eldivensiz ve bonesiz olmayacak. İçeride çalışan personellerimizin mutlak surette ayaklarında ayakkabısı ve çorabı olacak. Bir dahaki kontrolümüzde eee çevre temizliğinden ve sağlıktan da işlem görürsünüz ona göre.